Daha iyi İngilizce konuşabilmek için tavsiyeler. Farklı bir dili anlamamıza rağmen konuşamıyor olmak pek çok kişinin ortak sorunu haline gelmiş durumda. Peki daha iyi İngilizce konuşabilmek için ne yapabiliriz? 1. Hata yapmaktan korkmayın. Alfabe ve gramer üzerinden ilerlerken karşı taraf sıkılabilir. Konuşabilmekle yazıp okumak aynı şeyler değildir. Kelime bilgisiyle grameri aynı şey zannetmek bizi yeni bir dili konuşabilmekten uzaklaştırır. Telaffuzun mükemmel olmasına gerek yoktur. Hatta direkt mükemmel olmaya gerek var mı diye düşünebiliriz. 2. Yavaş konuşun. Türkçeyi nasıl yavaş konuştuğumuzda kelime seçmekte zorlanmıyorsak yabancı dilde de öyledir. Panik yapmadan sakince kelimelerinizi seçin. Ne kadar iyi konuştuğunuza inanamayacaksınız. Hızlı konuşmak akıcı konuşmak demek değildir. Belki cümle dizilimlerini doğru yapmak adına yavaş konuşarak kendinize şans verebilirsiniz. 3. Kalıpları, deyim ve ifadeleri öğrenin. Bir dili zengin kılan kelime sayısının yanı sıra deyimleri, atasözleri ve ifade biçimleridir. Dil gelişimini hedeflerken deyimleri gözden kaçırmayın. 4. Podcast dinleyin ve eğitici videolar izleyin. Kelimelerin doğru telaffuzunu ve diyalogların ilerleyiş biçimlerini anlayabilmek için İngilizce konuşmalara bolca maruz kalmak gereklidir. Podcast'leri bu amaçla tüm boş vakitlerinizde dinleyebilirsiniz. 5. İngilizce konuşabilmek için belirli bir amaçla yurt dışına çıkın. İngilizce konuşulan bir ortama girmenin en kolay yolu şüphesiz ki yurt dışında bulunmaktır. Bu ana dil olarak İngilizce konuşulan ülkelerde değişik aksanları algılamaya ve anlamaya alışır, kelimelerin telaffuzlarını doğru bir şekilde öğrenebilirsiniz. Gençlik projeleri ise bu anlamda yurt dışına gitmeniz için müthiş bir fırsat. Unutmayın, İngilizce size gelmeyecektir. Konuşabilmek için siz ona gidin.